İsmim Ender Demirtaş. kırk dört yaşındayım. Çengelköy'de doğdum, büyüdüm. Kastamonu Cideliyim aslında. Yaklaşık yirmi yıllık da evliyim. İki tane çocuğum var. Bir tane oğlum, bir tane kızım var. Allah bağışlarsa. Çengelköy'de e, Kalantor Sokak vardır. Seralar vardır Çengelköy'ün içinde. Çiçek seraları vardır. Onların yanında bir arkadaşımın evi var. Bahçe içerisinde bir ev var. Onunla oturmaya gittik. Ben oturmaya gittim. İkimiz oturduk. Bahçede sohbet ediyorduk. Çay, sohbet. Saat işte falan, on bir falan gibiydi işte. on bire geliyordu. Eşim vardı, ne yapıyorsun diye. Haberlerin var mı dedi. Televizyonda falan bakıyor musunuz dedi. Yok dedi, televizyonda işimiz yok. Oturuyoruz, çay içiyoruz. Eşim aradıktan sonra televizyona baktık haberleri. İşte darbe girişimi olduğunu, yönetime el konulduğunu falan bir şeyler yazıyordu. Şaşırdım. Ben kırk dört yaşındayım. Daha önceden bir darbeyi gördüm ama yani böyle bir şey olduğunu hiç aklıma gelmedi. Sabri abi dedim ben de aşağı inmek istiyorum. Çengelköy'e ineceğim dedim. Çengelköy'e indim. Geldim, çok kalabalık. Çengelköy böyle bir değişik bir şeyde, böyle herkes bir yerlerde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kalabalık. Kadir abimiz vardı orada sağ olsun, büyük bir abimiz. Onunla beraber onun yanına gittim. Abi dedim hayırdır? Ya dedi, görüyor musun dedi, şurada iki üç tane asker var dedi. Gelmişler dedi, rütbeli. Burayı bize vereceksiniz diyorlar dedi. Çengelköy'ü biz aldık. Bundan sonra Çengelköy bizim. Darbe yaptık. Yönetime el koyduk. Karakolu bize, buraları bize teslim edeceksiniz. Buradan hemen gideceksiniz dediler. Bağırarak söyleniyor bunlar. Millet burada ileri geri konuşmalar oldu. Dedik ki hani burası bizim köyümüz. Size niye verelim burayı?
At buraya telefonu. At buraya. Ya ben sana içeri gir At buraya. Niye çıkıyorsun ya? Elini kaldır. Elini kaldır. Çık şuraya. Balkona çık. Balkona çık.
Ben diyorum ki burası Çengelköy. Çengelköy bizim köyümüz. Bizim doğduğumuz, büyüdüğümüz yer. Burası bizim yerimiz. Siz nasıl alırsınız burayı? Sonra ateş etmeye başladılar yukarı doğru, havaya doğru. Biraz dağıldı kalabalık. Dedik gidin buradan. Gidin buradan. Orada bir araba buldular. Bir araba vardı. Arabaya binmeye çalıştılar. Bazıları itti. Hani arabaya bindirmemeye çalıştılar. Arabaya bindiler. Geri geri kaçmaya başladılar. Bir tane karakoldan arkadaşımız geldi. Polis arkadaşımız.
Dedi ki yani buralarda olun. Siz de burada olun. Hani burayı bırakmayalım. Dedik biz bırakmayacağız zaten, buradayız. Hepimiz buradayız. Herkes burada. Yani ne yapmamız gerekiyor? Ne yapmamız lazım? Ne yapacağız? İşte barikatı biraz daha dediler şey yapalım. Sağlamlaştıralım. O meydana, yani karakolun olduğu meydana insanlar doluşmaya başladı. Bayağı bir kalabalık olmaya başladı çünkü. Pastanenin az ilerisinde aradan bir iki tane çocuk koşa koşa geldi. Abi dedi geliyorlar bu taraflara doğru diye bağırmaya başladı. iki üç tane çocuk. Herkes tabii bu sefer yönlerini hani bu tarafa çevirmeye başladı. Nereden geliyor, kim geliyor, nasıl geliyorlarmış diye. Herkes bu tarafa bakmaya başladı. Biz de başladım yürümeye ben de. Nasıl geliyorlarmış? İşte abiler vardı, Kadir abi falan. Dur Ender, nereye gidiyorsun? Hep beraber gideceğiz. Dedim niye durayım abi? Yani geliyorlar. Geliyorlarsa çıkacağım dedim karşılarına yani. Yürümeye başladım. Tam yolun, virajın tam köşesine kadar geldim. Baktım iki üç kişi ne var arkamda. Karşıdan üç kişi geliyordu. Tam köşeye kadar geldiler. Yani aramızda bir yetmiş metre mesafe var. yetmiş metre falan civarında mesafe kaldı. Üç tane asker, miğferli, ellerinde silahla böyle geliyorlar. Ben de ellerimi kaldırdım. Tam ortadayım. Gelmeyin buraya. Gelmeyin diye bağırmaya başladım. Gelmeyin buraya. Arkadan arkadaşlar bağırıyor. Abi gel bu tarafa gel, şu tarafa gel diye. Ben de döndüm dedim ki geliyorum dedim. Gelmeyin diye bağırdım. O arada askerin bir tanesi el, ayaktayken yere yatıp nişan almaya başladı. Tam yere yatarken ben ateş edeceğini bildiğim için yani tahmin ettim ve hemen arkamı döndüm. Şurada sol tarafımda bir tane araba vardı. Sol yan tarafımda. Arkamı döndüm. Arabanın arkasına attım kendimi. O arada ateş başladı. O arada vuruldum. Ayağımdan vuruldum. Arabanın altına yattım. Arka tarafındaydım böyle. Kafam arka tarafa doğru, onlara doğru dönük. Yüzüm Çengelköy'e doğru dönük. Çocukları görüyorum. Sağ, sol çaprazında kilisinin duvarında bir tane çocuk, genç çocuk. Abi bekle, abi bekle diyor bana, işaret ediyor. Bir iki kişi orada. Bir iki kişi de çeşme tarafından doğru bağırıyor. Sakin ol, geleceğiz, geleceğiz diye. Ben sol tarafta kapının bir eşiğini gördüm. Bir binanın kapısının girişini, villanın girişinde kapı eşiği gördüm. Dönerek hızlı bir şekilde hamle yapıp oraya attım kendimi. Çünkü oradan atış yapmaya başladılar. Çünkü geliyordu. Mermiler üzerimden geçiyordu. Kap- arabanın arkasındayken.
Asker vatandaşa silah sıkar mı lan?
Ben kapının eşiğine kadar geldim. Kapının eşiğinin içine girdim. Böyle yaslandım.
Buradan bu tarafı, sağ tarafım Çengelköy, sol tarafım Kuleli. Tam böyle kaldım. Kapının eşiği otuz santimlik bir kapı eşiğiydi. Oradan atışlar devam etmeye başladı. Önümden geçiyor böyle mermiler. beş altı tane attı, durdu. O arada artık yürüyorlar mıydı? Ben onlara bakmıyorum. Kafam bu tarafta. Kafamı çıkartamıyorum çünkü şeyden. Karşıdaki çocuk dedi ki abi bekle geliyorum. Çocuk geldi göğsüme yaslandı. İkimiz aynı işin içinde kaldık. Eğildik arabanın arkasına. Bir adım attık. Hemen arabanın arkasına geçtik. Oradan tam çaprazına koşmaya başladık. Yani kilisenin duvarına doğru, onların görmeyeceği mesafenin şeyine doğru. Oraya doğru koştuk. Zaten orada insanlar gelmeye başladı. beş altı kişi birden koştu bana doğru. Hemen kollarını alıp böyle seke seke götürmeye çalıştılar. Götürürlerken bir anda havaya kaldırdılar abi bir an önce gidelim diye. Tam orada havadayken biraderimi gördüm. Biraderim beni gördü. Orada bir değişik oldum.
Abimin getirildiğini e, gördüm. Koşa koşa birisi vuruldu getirildi. Bir baktım abim, tabii çok şaşırdım. Abim elinden tuttum, dedim sakın korkma, ben sana dua ediyorum dedim, sakın korkma. Tamam korkmuyorum dedi. Sakın korkma dedim, hiçbir şey olmayacak yani. Bu beni aşırı derecede kamçıladı yani. Abimin vurulduğunu görünce yani ben de artık e, patlama oldu yani. Ben dedim burada öleceğim yani artık. Ama oradan dedim hiçbir yere gitmeyeceğim yani. Onların yaklaşması ne kadar oldukları hiçbir fikrim yok. Yani kaç kişi olduklarından binler de olsa diyorum ben burada duracağım dedim yani. Abime sadece telkinde bulunuyorum araba şey yapınca. Çünkü ambulans arıyoruz, ambulans gelmiyor. Yani nedenini bilmiyorum neden gelmediğini. Arabaya konulurken dedim ben sana dua edeceğim, hiç korkma, biz dedim buradayız, merak etme. Ben hiçbir şey abime de gitmek istemedim. Ben dedim burada duracağım yani. Abimin dedim başında benim durmam bir şey değiştirmeyecek. Ben bir doktor değilim. Başında durmam hiçbir şey değiştirmeyecek ama dedim burada durmam çok şey değiştireceğine inandığım için burada durdum yani ben.
Arabada yatıyorum. Hatırladığım devamlı korna çalınıyor. Silah sesleri geliyor. Hastaneye girdik. Hemen sedyeye attılar. Sedyenin üzerine attılar. Ayaklarıma baktı. Bir tane doktor geldi. O da bir şaşkın. İşte pantolonumu kestiler. Tam şurayı açmaya başladı. Temizlemeye başlarken bir araba sesi. Kapının yaklaşık üç metre içerisindeyiz. Yani bir daha bir şey başladı. Kargaşa başladı bu sefer. Bu seferkin sonu gelmeyen bir kargaşa başladı artık. Gelen herkesin, herkesi tanıyoruz. Sedyenin ucundan tutanı, yatanı, arabayı kullananı, herkesi tanıyoruz. Bir araba daha geliyor peşine, bağıra bağıra, feryat figanlar içinde. O araba içerideyken doktor ona müdahale ediyor. Müdahale ederken burada, şurada yanımda, şu tarafımda duruyor. Ve Müdahale ediliyor, kanlar fışkırıyor. Yani acayip bir ortam. Yani bir an şey gibi gördüm kendimi. Ee, televizyonlarda seyrettiğimiz zaman hani bir yere, pazar yerine bomba atılır ve insanlar can pazarı yaşanır böyle bir hastanenin bir kenarında. Her yer böyle kan revan içinde. Her yerden kanlar fışkırıyor. Herkesten, gelenlerden. Ağlıyorum. Ağlıyorum, böyle bağırıyorum. İsmail'e dedim ki yani İsmail götür beni buradan. Beni buradan götür. Götür beni. Ambulanslar geliyor. Dedim ki bir sürü yaralılar var burada, ağır yaralılar var. Benden daha ağırlar var. Bakın dedim içeridekileri görüyorsun dedim. Onları götürün. Bir an önce onlar gitsin. Bizim dedim durumumuz o kadar ağır değil. Sadece dedim mermi ayağımdan girmiş çıkmış.
Bittik amca, bittik. En yakın yere götürün. Burada zaten daha kötü olur. Araştırma hastanesine götürün müdürüm, Ümraniye.
Sonra Ümraniye Devlet Hastanesi'ne dönelim. Yolda yine böyle şimdi anlatılıyor, anlatıldıkça böyle daha çok insan farklılaşıyor. Hastaneden içeri girdik, kapıya indik, sedye koşmaya başladı. Oradakiler de hani bekliyorlar devamlı, yaralılar gelip gidiyor. Ben bağırmaya başladım. Devletimin askeri bana nasıl vurur diye. Devletimin askeri beni nasıl vurur diye. Orada böyle sedyeyle beraber içeri giriyoruz. Ama bağırıyorum yani, yıkıyorum ortalıkları. Beni nasıl vurur diye devletin askeri. Devletimin askeri benim askerim diye. Yaşlı bir amca geçti böyle yanımdan. Sus oğlum dedi, sus. Bunlar devletin askeri olamaz. Sen dedi boşuna bağırma. on yedi on sekiz tane şehidimiz var. Gurur duyuyorum. Gazilerimiz var bir sürü Çengelköy'de. Türkiye'de hani çok yerde yapılmamış bir şeyler yapıldı burada. Niye? Bizim köyümüz, bizim vatanımız burası. Ben aklımdan geçenler çocuklarım. İnanın bundan sonrası çok kötü olurdu. Ben gideyim ya. kırk yaşına kadar yaşadım. kırk dört yaşındayım. Yani beş sene daha yaşarsın. Belki on sene yaşarsın. Rabbim bilir. Ama bizden sonrası, bizden sonrası öyle bir şey yok. Bizden sonrası uçurum olurdu. Vatansa gerisi teferruat. Hepsi bizde. Elimizden ne geldiyse yaptık. Yaptığımda da gurur duyuyorum. Hiç de şey yapmıyorum yani. Bir daha olsa yine yaparım. Hiç düşünmeden yaparım.